Birinci sorumuzda arkadaşlar bakın mutlak değerin içerisindeki ifadelerin pozitif mi negatif mi olduğuna öncelikle bakmamız gerekir. Bunun için de x ve y'nin aralığını bulalım. Bakın 3 üzeri x ifadesi neye eşitmiş? 26'ya. Bu ifadeye baktığımızda arkadaşlar 3'ün karesi ile 3'ün 3. kuvveti aralığındadır. O halde x'in aralığı ne olacak? 2 ile 3 arasında. Şimdi burada şuna da dikkat edelim arkadaşlar. Bakın 26'ya eşit olduğu için 26 27'ye yakın bir değer. Doğal olarak x'in alacağı buradaki değer yaklaşık olarak 2,9 yani 3'e yakın bir değer olacaktır. Şimdi y'ye bakalım aynı şekilde. 5 üzeri y ifadesi 4'e eşitmiş. Bakın bu da 5'in 0. kuvveti ile 5'in 1. kuvveti aralığında. Yani burada y değerimiz bakın 0 ile ne aralığında olacak? 1 aralığında olacak. Burada yine aynı şekilde arkadaşlar 5 üzeri y 4. O halde bakın 5 üzeri 1'e daha yakın. Burada da yaklaşık olarak y değeri 1'e yakın olacaktır. Yani 0,9 gibi bir değer ne yapabiliriz? Alabiliriz. Ama bu yaklaşık arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi burada yerine koyduğumuzda 2.9'u x yerine koyduğumuzda bakın bu 2,5'tur. 2.9'dan 2,5'u çıkardığımızda pozitif bir değer olur. Aynı şekilde y eksi 1 bölü 2'ye bakalım. 1 bölü 2 0,5'tir. 0,9 daha büyük bir değer olduğu için burası da ne olacaktır? Pozitif olacaktır. O halde içerideki ifadeler aynen çıkar. Yani x eksi 5 bölü 2 artı y eksi 1 bölü 2. Bakın buradan x artı y eksi 5 bölü 2 ile eksi 1 bölü 2 ne yapar? Eksi 6 bölü 2. Bu da neye eşittir? Eksi 3. Şıklara baktığımızda cevabın Bursa olduğunu görüyoruz. İkinci sorumuzda arkadaşlar bakın 3 tane kesirimiz de pozitif değerler. Bu durumda biz pay ve paydaları yer değiştirdiğimizde eşitsizlik yön değiştiriyordu. Hatırlayalım. Bakın 1 bölü 7, 7 bölü 1'den 7 büyük eşit mutlak x artı 1, o da büyük eşit ne oldu? 2. Tersten yazarsak 2 küçük eşit mutlak x artı 1, o da küçük eşit ne olacak arkadaşlar? 7. Şimdi bu durumda bakın ayrı ayrı alabiliriz. Yani mutlak x artı 1 küçük eşit 7 deyip sonra da mutlak x artı 1 büyük eşit 2 deyip buradan çözüm yapabiliriz. Ya da arkadaşlar direkt şöyle mantık yürütelim. Bakın buradaki ifade ne olabilir? 2, 2 alır en küçük. Sonra 7'ye kadar alabiliriz. O halde x artı 1 bakın küçük eşit 7 küçük eşit 2 diyebiliriz. Bir de arkadaşlar burada ikinci durumda da dikkat edin. Bakın bu ifade ne alabilir? Eksi 2 alabilir. Eksi 3 nereye kadar alabilir? Eksi 7'ye kadar alabilir. O halde şunu söyleyebiliriz. Bakın x artı 1 ifadesi Burada eksi 7'den eksi 2'ye kadar da değer ne yapabilir? Alabilir. Şimdi bu ikisini ayrı ayrı çözelim arkadaşlar. Bunu bu tarafa attığımızda bakın mutlak x ifadesine bakalım. 7 eksi 1'den ne gelecek? 6. Şimdi bu ifadeye baktığımızda 2 eksi 1'den ne? 1. Bakın birinci durumumuz bu. Şimdi ikinci duruma geldiğimizde artı 1'i diğer tarafa attık. Eksi 1 olarak geçti. Yine bu tarafa da attık. Eksi 1. Buradan x ifadesi neye eşit oldu sol tarafta? Eksi 8, sağ tarafta eksi 3. Bakın bu da ikinci durumumuz. Aldığı değerlere bakarsak birinci durumdan aldığı değerler 1, 2 nereye kadar? 6'ya kadar. İkinci durumdaki değerlere bakarsak eksi 8, eksi 7 nereye kadar gidecek? Eksi 3'e kadar gidecek. Bakın buradan 6 tane terim geldi. Yine buradan 8 eksi 3'ten 5, 1 fazlası 6. Terimleri pozitif gibi düşündüm arkadaşlar. Ne yaptık? Toplamda 12 tane terim ne yapabiliyor? Değer alabiliyor. Cevabımız Bursa. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar bakın buradaki x eksi 1 ifadesi 219 bölü 109'a eşit olabilir. Veya bunun negatiflisine, yani x eksi 1 eşittir eksi 219 bölü 109 ifadesine ne yapabilir? Eşit olabilir. Bakın bu durumda arkadaşlar x değerlerini bulalım. Eksi 1'i bu tarafa attığımızda x eşittir 219 bölü 109 artı 1 gelecek. Buradaki x ifadesine baktığımızda eksi 219 bölü 109 artı ne gelecek? 1 gelecek. Bize bu değerlerin toplamını soruyor. Bakın toplayacak olursak şu ikisi birbirini götürür. 1 artı 1'den de ne gelir? 2 gelir. Cevabımız buradan Ceyhan olur. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar bakın bu x kare eksi 4 çarpanlarına ayrılarak da yapılabilir. Veyahut da bakın buradaki ifadeyi önce bu ifadeyi eşitleriz. Sonra bunun eksilisini eşitleriz. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Biz bulduğumuz x değerlerini burada yerine yazacağız. Çünkü burası ne olmaz? Negatif olmaz. Buna dikkat edelim. O halde bakın x kare eksi 4 eşittir. Önce x artı 2 diyorum. Sonra x kare eksi 4 eşittir. Eksi x eksi 2 diyorum. Buradan çözersek bakın x kare artı x bu tarafa eksi x olarak geçti. 2'yi de attık eksi 2 olarak. Eksi 6 eşittir 0. Buradan x'e x aldık. Eksi 3'e 2 aldığımızda bakın x eksi 3 çarpı x artı 2 eşittir 0 geldi.
Buradan birinci değerimiz x eşittir 3. İkinci değerimiz x eşittir ne geldi? Eksi 2. Şimdi bu değerleri yazdığımızda bakın 3'ü yazıyorum. 3 artı 2'den 5 sağlıyor. Yani pozitif bir değer. Eksi 2 yazdığımda 0 olabilir arkadaşlar. Bunu da ne yapıyorum? Alıyorum. Şimdi buna bakalım. Eksi x'i bu tarafa attığımda x kare artı x eksi 2 artı 2 olarak geçer. Eksi 4 ile toplandığında eksi 2 eşittir 0 olur. Buradan da x'e x çarpımları eksi 2 toplamları x'in katsayısı yani 1'i vermesi lazım. 2'ye eksi 1 gelir. Bunu da yaptığımızda arkadaşlar x artı 2 çarpı x eksi 1 0. Buradan x artı 2 0 olabilir. X buradan eksi 2 gelebilir. Veyahut da x eksi 1 0 olabilir. X buradan ne gelir? 1 gelir. Şimdi bu değerleri de yerine yazdığımızda bakın x yerine 1 koydum. 1 artı 2'den 3 pozitif sağladı. Eksi 2 zaten almıştık. Bu durumda bize toplamını soruyor. 3, eksi 2 artı 1. Buradan ne gelir? 4 eksi 2'den 2. Cevabımız Bursa olur. Beşinci sorumuzda arkadaşlar bakın 2x eksi y eksi z ifadesinin en büyük tam sayı değerini soruyor bize. Şimdi burada x'in katsayısı pozitif, y'nin ve z'nin negatif olduğu için x'e en büyük değeri vereceğiz. Bakın y'lere de ne yapacağız? En küçük değerleri vereceğiz. Burada x'in en büyük değerini ne alabiliriz? Z burada arkadaşlar bakın önem arz ediyor. Çünkü mutlak değer olduğu için biz z'yi burada en küçük seçelim. Negatif olarak. Bakın eksi 9 seçtiğimizde z'yi, burada da zaten z'yi bakın seçebildiğimiz kadar küçük seçmemiz gerekir. Eksi 9 seçtiğimizde 9 olarak çıkar. Y'yi yine aynı şekilde en küçük ne seçeriz? Bunu eksi 9 seçtiğimiz için y'yi ne seçeceğiz? Eksi 8. Bu da 8 olarak çıkar. Şimdi x'in en büyük değeri dediği için x'e en büyük de ne verebiliriz biz? 7 verebiliriz. Bu durumda bakın 2 çarpı 7 eksi eksi 8 eksi z de eksi 9. Buradan 2 çarpı 7'den 14 artı 8 artı 9. Bu toplarsak ne gelir? 31. Cevabımız Adana. Altıncı sorumuzda arkadaşlar bakın yine bir ifade var. 3 tane kesir. Bu 3 tane kesirin değeri de negatif arkadaşlar. 3 tane kesirin değeri negatif ya da hepsi pozitif olduğunda pay ve payda yer değiştiğinde eşitsizlik yön değiştiriyordu. O halde bakın x bölü 1'den x geldi. Büyüktür y bölü 1'den y büyüktür z bölü 1'den z.
Şimdi bakın buradaki ifadeleri biz dışarı çıkarmak için de içerinin pozitif mi negatif mi olduğuna bakacağız. Şimdi x eksi y'ye bakalım. Bakın x büyüktür y demiş. Y'yi bu tarafa attığımızda x eksi y'yi elde ettik. Ne oldu? Büyüktür 0. O halde bakın buranın içerisi artı. Y eksi z'ye bakalım. Bakın yine y büyüktür z demiş arkadaşlar. Z'yi bu tarafa attığımızda y eksi z ne olacaktır? Yine büyüktür 0. Burası da pozitif çıktı. Aynı şekilde bakın x eksi z demiş. X'in z'den büyük olduğunu görüyorum. Z'yi diğer tarafa attığımda x eksi z'yi elde ederim. Ne oldu? Sıfırdan büyük. O halde burası da artı. Bu durumda arkadaşlar hepsini aynen çıkartıyoruz. Bakın x eksi y ikincisi, y eksi z üçüncüsü de ne gelecek? X eksi z. Şimdi topladığımızda iki tane x'imiz var. Buradan iki tane eksi z gelir. Yani iki tane z var. Negatif olduğu için eksi 2z. Y'ler gider. Bu durumda cevabımız ne gelir? 2x eksi 2z yani Edirne. Yedinci sorumuzda arkadaşlar bakın küçük eşit 0 demiş. Bir kere mutlak değerin sıfırdan küçük olma ihtimali yok. O halde buradaki x eksi 5 eksi 5 ifadesi yani mutlak değerinin içi ne olmak zorunda? Tek şart 0 olma durumu olur. Bunu bu tarafa attığımızda mutlak x eksi 5 ifadesi 5'e eşit oldu. Bu durumda zaten ne yapıyorduk? Hatırlayalım. X eksi 5'i bir 5'e eşitliyorduk. Bir de x eksi 5'i mutlak değerin içerisi negatif de olabilir. Yani eksi 5 olabileceğinden dolayı eksi 5'e eşitliyorduk. Buradan arkadaşlar bunu bu tarafa attığımızda bakın x ne gelir? 10. Bunu bu tarafa attığımızda x ne gelir? 0. Bize sağlayan tam sayı değerlerinin toplamı diyor. O halde cevabımız ne gelecek? 10 artı 0'dan 10 gelir.